Yani ben yüzde elli indirim denilince yani yüzde ellinin yüzde ellisini ben ödeyeceğim zannetmiştim.
Ama işte yüzde ellinin yüzde ellisini sen ödeyince yüzde yirmi beş ödemiş oluyorsun.
İyi de yüzde yirmi beşi de ben verip yüzde elliyi de ödeyince yüzde yetmiş beş ödemiş gibi oldum şimdi.
Hayır canım, şirket ödedi demedim mi yüzde ellisini? E sen de yüzde yirmi beş ödedin, yüzde yetmiş beş etti. Yani yüzde yirmi beş kalıyor. Yüzde yüzü ne kadar ki bu masajın?
Yüz lira.
yüz lira mı?
Ha.
Sen yirmi beş lira için mi ekonomi programına çevirdin burayı? Tamam veririm yirmi beş liranı be.
Ya konu yirmi beş lira değil.
Konu hiç bu kadar yirmi beş lira olmamıştı Samet. Yalnız bir şey diyeceğim. yüz lira biraz ucuz geldi bana. Bu masaj salonu o masaj salonlarından olmasın.
Hangi masaj salonu?
Ya varmış yani. Hani masajın sonunda bir güzellik yapıyorlar.
Ne güzelliği ya.
Ya hani diyorlarmış yani bitti masaj. Ee, hani ister misiniz bir şey falan?
Evet.
Bir şey veriyorlarmış ya.
Gazoz mu?
Gazoz mu şifre?
Ne şifresi ya? Hah! Geldi pehlivanlar. Arkadaş sonunda gazoz istiyor ha.
Hayır ya, istemiyorum öyle bir şey.
İstiyor, istiyor.
Hayır.
Üstünüzü çıkarın, yüzüstü uzanın lütfen.
Tufan bir şey diyeyim mi? Ben bu zamana kadar yaşamamışım. Ya bu neydi be?
Ya bu neydi hakikaten ya? Ya benim belimden böyle kıt diye bir, kıt diye bir ses geldi. Bu belimden kıt diye bir ses geldi ya. Ben masaj kisvesi altında bayağı tartaklandım içeride.
Ben de sana şunu söyleyeyim. Ben bazı yerlerini bilmiyormuşum yani vücudumda olduğunu. Yani şu an öğrendim. Nefes alışım değişti ya. <laughs> Yeniden doğdum.
Aa bak ciddi ağrıyor yalnız ha.
Ha.
Aa şöyle falan. Aa bak şu. Şöyle falan yapınca çok kötü. Oh!
Öyle niye yapasın ki zaten?
<clears throat> Samet ben eve gidiyorum, yatıp dinleneceğim biraz. yirmi beş lira falan da vermem, canımı zor kurtardım buradan. Ah! İyi.
Alo, Özgür. Ha, beni bir saat idare etsene ya. Ha, geleceğim, geleceğim sonra geleceğim. Tamam.
Ah, ne haber Özgür?
İyidir Tufan. Asıl sen nasılsın? Ölü gibisin.
Yok ya öyle uykusuzum biraz da ondan. Yoksa beni biliyorsun. Ha? Görüşürüz.
Vay ah! Tufan abi gelmiş be. Kral kral adam adam adam.
Ay, Şefik indir.
Şefik bırak istersen.
Ay şey.
Ne var be abi, özledik be.
<laughs> Ben de seni çok özledim. Allah'ın belası.
Uy kel abim benim. Muah!
Ah, ah.
Tufan iyi değil gibisin. İstersen bir doktora gitsen.
Ne yaptın Özgür ya? Öldürdün hemen bizi sen de. Yok benim bir şeyim, iyiyim ben. Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Tufan abi.
E, ayda bir yapılacak bu performans güncellemesiyle şirket içi etkileşimleri arttırmak ilk hedefimiz olacak. Bununla birlikte çalışanlarımızın motivasyonunu arttırmak için de çeşitli ekstra etkinlikler yapabiliriz. Samet Bey, neye gülüyorsunuz? Komik bir şey mi var?
Yo efendim, niye olsun?
Yani sabahtan beri suratıma bakıp gülüyorsunuz da hani beni de gerdiniz de.
Vallahi farkında değilim Sinem Hanım yani. Masajdan herhalde.
Yine mi masaja gittiniz Samet Bey?
Sinem Hanım, bana o kuponları verdiniz ya, Allah sizden razı olsun. Tuttuğunuz altın olsun. İki cihanda yüzünüz gülsün ya. Ya böyle var ya, yanaklarıma kadar masaj yapıyorlar ya.
Yüz mü kanka?
Yüz, tabii Özgür yüz.
Acaba biraz fazla mı masaja gidiyorsunuz Samet Bey?
Bilmiyorum, öğlen gidince sorarım.
Öğlen de mi gideceksiniz?
Sinem Hanım, ben masajsız yapamam artık. Ya böyle elim ayağım titrer, yani sinire keserim. Müptezel gibi bir şey oldum ya. Çok güzel koyuyorsunuz şu kurabiyeleri ya. Şey yapın, yakın koyun azıcık.
Buyurun Samet Bey.
Biraz daha mı ben?
Abi daha iyi misin?
Amına koyayım şuradan sürükleyerek buraya kadar getirdin. Niye daha iyi olayım Şefik Cengiz? Niye?
Sana da yaranılmıyor ha.
Tufan, ben bir doktor çağırıyorum artık.
Hayır. Hayır doktor olmaz. Üç gün sonra benim işim var. Şimdi doktor rapor yazar, yatış verir falan olmaz.
Abi hayırdır, ne işin var?
Şefik Cengiz hatırlat, iyileştiğimde şu yirmilik dumbbell'lar var ya, iki tanesini böyle enlemesine alacağım. Allah Allah. İpek balım. İyi senden. Olur, buluşalım kaçta? Tamam. E, Tamam öptüm. Allah Allah. Kaldır lan beni.
Yavaş, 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 hop, hop.
Yavaş, yavaş. Allah'ım yavaş.
Samet.
Canım.
Rapor hazır mı kanka? Levent Bey sordu. Bittiyse imzalayıp genel müdürlüğe gönderecekmiş.
Birazdan biter.
Abi bir saat önce başlamadın mı sen yazmaya?
Oldu mu o kadar ya? Ya Özgür hazır ayaktayken şu elime masaj yapsana ya. Aa. Sinem Hanım'ın da masaja gitmesi gerek.
Evet.
Çok gergin, çok. Biliyor ne bu işi?
Yaptık bir şeyler kanka.
Sen var ya. Ulan.